Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi kırmızı mı kırmızı, yeni mi yeni bir Alfa Romeo Tonale ile birlikteyiz. Üstelik Tributo Italiano donanım paketiyle. Gelin bakalım bu donanım paketi araca neler getirmiş. Şimdi tasarım üzerinde çok durmayacağım çünkü ana hatlar aynı, görüyorsunuz. Çok şık led farlarımız var, siyah ön panjurumuz var falan. Onun için yan tarafa geçiyoruz çünkü değişiklikler asıl burada başlıyor. Dodikleri görüyorsunuz, gövde rengindeler. 20 inç çaplı Prototipo isimli jantlarımız var ve kırmızı kaliperlerle sunuluyorlar. Hem önde hem de arkada bu arada. Onu da söylemiş olayım. Yan aynalarımız siyahlar ama uçlarında İtalyan bayrakları bulunuyor. Tavanımız siyah. Full siyah, yani sadece cam tavan olan yeri değil. Kapı altlarında da görüyorsunuz siyah bölüm bayağı küçülmüş. Eskiden çok daha büyüktü bu siyah bölüm. Bu araçta oralarda gövde rengine boyanmış olarak geliyor. Eskiden dediğimde bu donanım dışındakiler diyeyim. Arkaya geçelim. Yine çok şık stoplarımız var. Siyah renkli spoilerimiz var. Aynı şekilde siyah renkli küçük yüzgeç antenimiz bulunuyor. Ve burada da farklılığı görüyorsunuz zaten. Ama ya şu stoplara bakın be. Neyse dur. Geçeyim şuraya aşağıya. Tamponumuz tamamen neredeyse gövde rengi. Neresi gövde rengi değil? Şarj edilebilir hibrit versiyonda egzoz çıkışlarının olduğu yerler gövde rengi değil. Siyah olarak bize sunuluyorlar. İsterseniz hazır buradayken bagaja da geçelim. 4,5 metrenin biraz üzerinde bir boya sahip aracımız ve bir Alfa Romeo'dan beklenmedik derecede güzel bir bagaj bölümü var. Yani hakikaten bakıyorsunuz şuraya, tam bir kutu gibi tasarlanmış. Yalnız bir özelliği var, onu pek beğenmedim. Biraz yüksek bagaj zemini görüyorsunuz, yani benim neredeyse bacağımın üstüne denk geliyor. Ama onun dışında her şey güzel. Yani 500 litre bir hacim var ki bu boyda bir araç için gayet güzel. 1550 litreye genişletebiliyorsunuz arka koltuk sırtlıklarını asimetrik olarak yatırarak. Ortada da ince uzun yükler için bir bölüm bulunuyor. Kapak bulunuyor isterseniz. Pandizotu isterseniz zemin altına saklayabiliyorsunuz ki zemin tahtası inanılmaz kaliteli ve şöyle de sabitleyebiliyorsunuz. Altında da bir sürü hacim bulunuyor. Kanca kanca karşılıkları 12 volt soketiniz var. İki tarafta birden aydınlatmanız bulunuyor ve buradaki eşiğiniz de neredeyse sıfır. Vallahi daha ne istiyorsunuz ya? Belki şunu biplememesini isteyebilirsiniz gerçi. Biraz bipliyor. Ben sevmiyorum bunu. Tonale hibridin kaput altında güzel şeyler var. Mesela burada izolasyonumuz var. Full değil, biraz küçük bir izolasyon ama var sonuçta. Kaput görüyorsunuz çubukla değil pistonlarla ayakta duruyor. İki tane birden piston var. Onun dışında cam suyunuzu şu sol farın arkasındaki sarı kapaklı bölümden doldurabiliyorsunuz. Ve yağınızın seviyesine de doldurduğunuz yerden buradan bakıyorsunuz. Bakın, hem yağ doldurmak için hem de seviyesine bakmak için bir bölüm. Akıllıca vallahi, İtalyanlar kafayı çalıştırdıklarında böyle güzel şeyler yapabiliyorlar bak. Tonale'nin iç mekanı da bu segmentte en beğendiğim tasarımlar arasında yer alıyor. Şöyle baktığınızda bir alfalık var diyorsunuz gerçekten. Böyle küçük detaylar var. Mesela şu yuvarlak havalandırma ızgaralarıdır. Dijital olmasına rağmen gösterge panelinin Çerçevesinin böyle analog çerçeve gibi olmasıdır falan. Bunun gibi şeyler bulunuyor. Çok şık bir direksiyon simidiniz var. 3 kollu. Motorunuzu da buradan çalıştırabiliyorsunuz zaten. O bayıldığım şeylerden bir tanesi. Harman Kardon ses sisteminin böyle küçük hoparlörleri, bunlar aslında tweeter sayılır büyük ihtimalle. Metal tweeterları burada bulunuyor. Kapaklar çok şık. Gösterge paneliniz gayet net gösteriyor ve isterseniz farklı görünümlere bürünebiliyor. Artı bir de DNA modunda motor, yani araç sürüş modlarını değiştirdiğinizde ekstradan değişiyor kendisi. Ama ben en çok klasik gösterge paneli modunu çok seviyorum böyle. Klasik Alfalardaki gibi oluyor. İğneler miğneler falan. Bir de tabii bir sürü yol bilgisayarı verisini gösteriyor. Hem ortada hem sağ tarafta değiştirebiliyorsunuz. Dokunmatik ekran için de aynı şeyleri söyleyeceğim. Ne çok büyük ne çok küçük. Böyle görüş alanınızın hemen dışında duruyor ve çok güzel gerçekten. Yani yolu görmenizi hiçbir şekilde önlemiyor. Ve her şeyi de kumanda edebiliyorsunuz buradan. Gayet net görünüyor. Dokunmatik hassasiyeti gayet güzel. Android Auto, Apple CarPlay var. Üstelik kablosuz. Onlar da güzel noktalar. Valla geri görüş kamerası da burada. Daha doğrusu geri görüş demeyeyim. 360 derece kamerasını da buradan izleyebiliyorsunuz. Ve yeterince de büyük olduğunu söyleyebilirim. Kalitesi de hiç fena değil. Şöyle bakayım hatta. Hop. Gayet de güzel yani. Hakikaten güzel kaliteli. Ve onun dışında da yani hiçbir sorunum olmadı bu dokunmatik ekranla. Bunun altında çok şık havalandırma ızgaraları ve beni çok mutlu eden fiziksel havalandırma düğmeleri bulunuyor. Teşekkürler diyoruz Alfa'ya. Vites kolumuz var. Bu zamanlarda görmediğimiz bir şey. Buraya inmeden önce şuraya bakayım. Şuradaki trim parçası ambiyans ışıklandırmasıyla arkadan ışıklandırılıyor. Köşesinde de Alfa Romeo amblemi var. O da çok güzel. Yalnız araç biraz premium takılıyor biliyorsunuz Alfa Romeo markasına ama premiumlukları görmek zor. Yani plastik kalitesi mesela. Tamam, şuralarda fena değil. Bak çok iyi demiyorum. Çok yumuşak değil bunlar. Burada hep sert. Ortada sert. Mesela şurada torpido gözünü açtığınızda içinde bir kaplama yok. Orası da sert. Ve arkada kapılarda mesela bütün kaplamalar sert. Ben bunların bazılarının yumuşak olmasını isterdim sonuçta. Premiumum diyorsanız eğer. Burada bir çift bardaklığınız var. Şu kol dayanağı ileri geri gidebiliyor. Çok güzel bir özellik. Altındaki gözse çok geniş değil ama bayağı bir derin. Kapı içi cepleri de fena büyüklükte değiller. Yani çok büyük olduklarını söyleyemeyeceğim ama şu tutacakların içine ıvır zıvır koyabiliyorsunuz. Altları da zaten plastikli bunların. Bir de ön emniyet kemerlerinin yüksekliği ayarlanabiliyor. O da güzel bir özellik. Arkaya geçelim. Tributo Italiano donanım paketinde de tavan döşemesi siyah ve diğer bütün döşemeler de siyah gördüğünüz gibi. Onun için burada biraz böyle bir sıkıntıya kapılabiliyorsunuz. Biraz dar gibi gelebiliyor size ama diz mesafesini, baş mesafesini görüyorsunuz. Yeterli. Şurada kol dayanağınız da var, katlanabilir. Burada bardaklıklarınız da var. Hatta telefon da koyabiliyorsunuz şuraya. Havalandırma ızgaranız ön tarafta olduğu gibi bir tane USB, USB-C bir çift portunuz bulunuyor burada. Şaft tüneliniz yani hafifçe yüksek diyeyim ama bayağı da geniş. O sayede zaten hani ayakları çok büyük olmayan insanlar ayaklarını koyabilirler oraya. Ön koltuk sırtlıklarında cepleriniz bulunuyor. Kapı içi cepleriniz çok geniş değil burada ama önde olduğu gibi çekeceklere ıvır zıvır koyabiliyorsunuz burada. Bir de tabii sunroofunuz var burada. Hani bir sunroof için büyük, cam tavan için küçük bir sunroof diyeyim. Ama Güzel yani, yeterli büyüklükte. Açılınca da içeriği biraz olsun ferahlaştırabiliyor. Ama plastik kalitesini söylemiştim. Üstler altlar hep sert plastik. Şuna bir değinmesi lazım bence Alfa Romeo'nun. Arkadaşlar size bir itirafta bulunmak istiyorum. Tonale'nin bu versiyonuna bayılacağımı düşünüyordum. Bildiğiniz böyle of kaymak ya, tam da bana göre bir versiyon diyordum. Ama ya böyle tam İtalyanlıkları olduğu için bayılmadım. Mesela en basitinden ne diyeyim size? Ya şurada DNA sürüş modu seçimi var, tamam mı? Her Alfa'da olduğu gibi. Gayet güzel seçiyorsunuz. Bayılmadığım şeylerden bir tanesi de bu bu arada. Hız, tabela tanıma ve hızlı gidiyorsun uyarısı. Yalnız onu nasıl bertaraf edebildiğinizi buldum. Hafif frene basıyorsunuz ve devreden çıkıyor. Yani o an için en azından uyarısı devreden çıkıyor. Neyse. Şimdi DNA Spor sürüş modları var. O sürüş modlarında aynı zamanda süspansiyon sertliğini ayarlayabiliyorsunuz, tamam mı? Gayet güzel bir donanım. Normalde bu tip araçlarda süspansiyon sertliği standart olarak sunulmayan bir ayardır yani. Ama bunda var. Bravo. Ama iki ayarı var. Bir normal, bir sportif ve o iki ayarı da sadece dinamik modunda değiştirebiliyorsunuz. Şimdi normal ve A modunda, yani ekonomi modunda yumuşak ayarlı geliyor süspansiyon sistemi ve değiştirilmiyor. Dinamik modda ise sert başlıyor. İsterseniz yumuşağı alabiliyorsunuz. Abi yani biraz kişiselleştirme ya. Gözünüzü seveyim. Bir tane kişiselleştirme modu koyun şuraya. Hani DNA bir de K koyun işte, kişiselleştirme. Orada kendi modumuzu şey yapabilelim, ayarlayabilelim ya. Böyle bir özellik koyuyorsunuz. Niye bu kadar sıkıştırıyorsunuz insanları böyle kalıplara? Sevmiyorum bunu. <laughs> Yani özellik var ama doğru düzgün kullanamıyorsunuz. Bir beğenmediğim şeyi daha söyleyeyim. 20 inç çaplı jantlar. Tamam, dışarıdan baktığınızda çok güzel görünüyorlar prototipolar. Ama ve lakin konfordan bayağı bir çalıyorlar. 40 yanaklı lastiklerimiz var. Onun için yani Veloce'yi tercih edebilirsiniz biraz daha konfor arıyorsanız. Süspansiyon sisteminin ayarı gayet güzel yumuşaktayken. Sertteyken epey bir sertleşiyor yalnız, onu söyleyeyim sizlere. Yol tutuş da fena oluyor bayağı. Bu arada önde arkada bağımsız süspansiyon sistemimiz tabii ki var. Onu söylemiyorum bile. Bak şimdi hemen frene basacağım ve geçecek. Gördünüz mü? Normalde 5 kere bipliyor. Frene basıyorum, 3. de kesiyor. Güzel. Ne diyorduk? Yol tutuşu güzel diyorduk. Arkada bağımsız süspansiyon sistemi var diyorduk. Ama ve lakin süspansiyon sistemi işte orta böyle sert ayarlı, yumuşakta bile. O nedenle 20 inç çaplı jantlarla biraz zorlayabiliyorsunuz konfor seviyesini. Özellikle böyle küçük çukurlardan falan geçerken darbeyi hissedebiliyorsunuz. Bunun haricinde şimdi direksiyon sistemi bence olması gerekenden daha yumuşak. Dinamikte bile yumuşak oluyor sertleşmesine rağmen. Bunun üzerinde biraz dur Alfa. Tamam, bu quadrifoglio falan değil ama sonuçta Tonale'de quadrifoglio sunmuyorsun. Dolayısıyla şu modları bir şey yap, ayarla sevgili Alfa. Yani çok zor değil. Sadece ayara bakıyor.
Öf, şunu kapatacağım artık ya. Yeter, kapatacağım kardeşim. Nereden kapanıyor? Hazır otoyola çıktık. İzolasyondan bahsedeyim. Rüzgar sesi izolasyonu gayet güzel. Motor sesi de keza. Zaten 1,5 litre hacimli turbo motoru bağırttığınızda gayet şık bir ses çıkarıyor. Hoşuma gidiyor. Ama ve lakin lastik gürültüsü alıyor içeriye. Alfa, bunun da üzerinde çalışman lazım. Bridgestone Turanza'lar var bu arada aracın üzerinde. Ve yani geliyor. Hakikaten en çok rahatsız eden ses yol sesi. Koltuklar rahatlar. Öndekiler hem ısıtmalı hem elektrikli. Benim tarafımdaki hafızalı hem de 3 hafızalı. Onu da söyleyeyim. Bu arada direksiyon simidimiz de ısıtmalı. Yan destekleri süper değil ama böyle bir versiyonda gerek yok. Dediğim gibi quadrifoglio falan değil sonuçta bu. Süper böyle pis kasacağınız bir araç değil. Onun için gerek yok. Sürüş pozisyonunuz yüksek sayılır. Şu anda en alçak pozisyonda oturuyorum. Görüyorsunuz zaten beni. Görüş açılarımda genel olarak çok büyük bir problem yok ama bir A sütununun şu aşağıdaki birleşim noktaları çok geniş. Böyle genişliyorlar. Onlar genişleyince tabii şu sağ tarafta çaprazda görüş biraz kısıtlanıyor. Bir de arka kafalıklar. Abi hiçbir arka kafalık kullanılmadığında sırtlığa gizlenmiyor. Ortadaki de dahil. Dolayısıyla bayağı bir kör nokta, yani çalıyorlar resmen oradaki görüş alanından. Bence küçültebilirler. Hem yani bilmiyorum neden küçültmüyorlar. Tamam, öndeki kafalıkları küçültmeyin. Zaten bunlar yastık gibiler ha. Üzerlerinde böyle Tributo Italiano falan yazıyor. Alfa logoları var. Çok güzel görünüyorlar. Yastık gibilerdi ama arkadakilerin öyle olmasına gerek yok. Her zaman arkada insan taşımıyorsunuz sonuçta. Biraz daha küçük yapabilirsiniz. Sevgili Alfa. Gaz pedalının uzunluğunu zaten ayarlayabiliyorsunuz sürüş modlarından ve bayağı ayarlayabiliyorsunuz. Benim en sevdiğim sürüş modu dinamik oldu. Zaten tipik Alfa. Dinamiğe al. En güzel kullanımı orada yapıyor. Hakikaten yani gaz pedalı da gayet güzel. Ne zaman vites küçülteceğini de gayet güzel biliyor. Hakikaten dinamiği al. Resmen bilerek yapıyorlar bunu alfacılar. Kardeşim alfa kullanıyorsun, dinamikte kullanacaksın tabii ki, öbürlerini böyle böyle yapıyoruz diyorlar. Ve güzel olmuyor onlar. A'da anima yanılmıyorsam A'nın uzun hali. Yani Eco modda o kadar uzuyor ki gaz pedalı, inanamazsınız yani. Köklemeniz gerekiyor herhangi bir hareket yapmanız için. Neyse, ben daha çok dinamikte ve normalde kullanıyorum. Böyle 50-50 diyebilirsiniz. Bu araçta 7 ileri vitesli yeni çift kavramalı şanzıman var. Bunun dizelinde 6 ileri çift kavramalı var. Eski şanzıman. Şarj edilebilir hibridinde de 6 ileri tam otomatik tork konvertörlü şanzıman vardı hatırlarsanız. En yeni şanzıman bu. En yeni motor da bu. Egea hibritten de tanıyorsunuz zaten. Onda 130 beygirlik versiyonu vardı. Burada 160 beygirlik versiyonu var. Bu arada 130 beygirlik Avrupa'da satılıyor Tonale'de de. Performans olarak hiç fena değil aslında. Hoşuma gitti. Sesi de dediğim gibi hoşuma gitti ama hoşuma gitmeyen şeyler var ki bunlar genelde zaten şanzıman odaklı şeyler. Birincisi manevra yaparken D'den R'ye, R'den D'ye atarken şanzımanı atıyorsunuz. Değişmesini vitesin 2 saniye 3 saniye bekliyorsunuz. Çok yavaş değişiyor. Özellikle o manevralarda bakıyorsunuz hatta yani hani boşa falan mı aldım, ne yaptım ben diye, ama boşa boşa almış olmuyorsunuz. Bildiğiniz yavaş değişiyor. Onun dışında ama normal vites değişimlerinde hiçbir problem yok bu arada ha. Zaten şunu söyleyeceğim. Çift kavramalı şanzımanların başına gelen en iyi şey hibrit otomobiller.
Hibrit sistemler. Çünkü elektrik motorunu koyuyorlar şanzımanın çıkışına. Gayet güzel bir şekilde değiştirebiliyorsunuz böyle, biliyorsunuz çift kavramalılar ne zaman cofluyorlar? Şehir içerisinde, dur kalklarda, değil mi? Böyle şey yapıyor, sallıyorlar, mallıyorlar aracı. Onu sallamamasını işte elektrik motoru sağlıyor ki bunda da aynı şekilde şehir içinde hiçbir sorununuz olmuyor. Nerede sorununuz oluyor biliyor musunuz? Bakın şimdi mesela elektrik motorunu devreye alabiliyorsunuz. Yokuş aşağı giderken mesela 100'le giderken ayağınızı gazdan çekin. Elektrik motoru devrede kalıyor ve benzinli motor duruyor. Ondan sonra bir çeyrek gaz vereyim diyorsunuz. Benzinli motoru devreye sokmak için. Devreye girdiğinde araç böyle bir sallanıyor. Sanki kötü bir şekilde vites değiştirmiş gibi. Şöyle bir sallanıyor. Onun üzerinde çalışması lazım Alfa'nın. 1.5 motorun devreye girdiği zamanlar çok bariz belli oluyor yüksek süratlerde. Onun haricinde tüketim fena değil. Zaten söyleyeceğim sizlere şimdi tüketim verilerini yazıyor olacağım. Çünkü sonuna kadar kullanıyorum aracı ve ondan sonra yazıyorum. Şu aralar 6.5 civarında falan tüketiyor. 5.5'lara falan iniyor yalnız. Onu da söyleyeyim. Zaten WLTP verisi de öyle. 5.3 ile 6 küsur arasında. Yani o civarlarda kullanabiliyorsunuz aracı. Gayet rahat bir şekilde. Şehir içerisinde tabii düşüyor. Çünkü 48 volt hafif hibrit sistem var. Tamam, yüksek süratlerde hani size güç veremiyor belki bu 20 beygirlik motor ama şehir içerisinde özellikle ışıklara yaklaşırken erkenden durduruyor motoru. Bir de tabii ki tam tersi, kırmızıdan yeşile döndüğünde de gaza bastığınızda ilk olarak elektrikle ilerliyorsunuz. Gazı köklemezseniz. Bir de bir İtalyanlık daha söyleyeyim. Rejeneratif frenleme var mesela. Onu da ayarlayamıyorsunuz seviyesini. Ayarlayabilsek çok güzel olur bence ya böyle şeyleri. Gerçi buradan görebiliyorsunuz, böyle hibrit gösterge paneliniz var bir tane. Eğer isterseniz onu alabiliyorsunuz. Ve onda aracın ne yaptığı görülebiliyor işte. Gazı mı basmışsınız, fren mi yapmışsınız falan, öyle şeyleri görebiliyorsunuz. Fren yaptığınızda ekstra şarj etmeye başlıyor. O görünüyor. Ha, bir İtalyanlık daha söyleyeyim sizlere. 360 derece kamerası var aracın ama bir tek ön ve arka kameraları tek başlarına görebiliyorsunuz. Yan kameraları tek başına göremiyorsunuz. Solu görmek istiyorum mesela derseniz olmaz diyor. 360 dereceden bak diyor. Çok ilginç ya. Vallahi çok ilginç. Çok İtalyansın be Tonale. Hakikaten çok İtalyansın. Ha, ama bu arada güzel gösteriyor ya. Onu da söyleyeyim yani. Kaliteli görünüyor yeterince. Ve yeterince de büyük gösteriyor. Ön ve arka kameraları en azından. Sevgili kameramız. Bir diğer sevdiğim şey şu alüminyum pedallar. Hakikaten alüminyumlar ve direksiyona değil kolona sabitlenmişler. Tipik böyle İtalyan işte, yine bir İtalyanlık. Ferrari'lerde falan olduğu gibi. Yani hani güzeller, hakikaten şıklar ama çok kullanışlılar mı bilmiyorum. Çünkü özellikle sinyal koluna elinizi attığınızda tık diye vites küçültme koluna geliyor parmağınız birdenbire. Onun için hani çok kullanışlı olduklarını söyleyemeyeceğim ama hakikaten güzel görünüyorlar ve harbi alüminyumlar yani. Madem buna geldik, bir de şanzıman manuel modda nasıl vites değiştiriyor onu söyleyeyim. Gerçekten güzel cevap veriyor. Yani normal modda olsanız bile şu pedallara gayet güzel cevap veriyor, hızlı cevap veriyor. Ve bir de vites kolunuz var.
Eski bir donanım vites kolu var. Bunu da sola atıp manuel olarak değiştirebiliyorsunuz vitesleri. İleri ittiğinizde eksiliyor, geri çektiğinizde artıyor vitesler. Yarış otomobillerinde olduğu gibi aynı. Bunu da bir İtalyanlık olarak sayabiliriz. Bir de şu hafif hibrit sistemden biraz bahsedeyim istiyorsanız. 20 beygir güç, 55 Nm tork üretebilen bir elektrik motorumuz var. Ama bu hani süper bir güç katmıyor aracımıza. Sadece şehir içinde işte daha önce de dediğim gibi ışıklara geldiğinizde bayağı bir devreye girdiğini görüyorsunuz. Zaten bataryamız 0.77 kWh saatmiş. Dolayısıyla hani uzun menzil beklemeyin bu araçtan diyorum elektrikli bir şekilde. Sadece işte şehir içerisinde güzel düşürüyor ama tüketimi. Onu da belirtmiş olayım. Bir de güvenlik donanımları tabii ki artık ADAS her şeyde zorunlu oldu her otomobilde. Dolayısıyla hani şeritten çıkma uyarısıdır, şeritte kalma yardımcısıdır, işte adaptif hız sabitlemedir, kör nokta uyarısıdır falan hepsi var. Yalnız fiyat grubunda çok sevdiğim bir özellik var. Şu şeritte kalma yardımcısını şu sinyal kolunun ucuna iki kere basarak devreden çıkarabiliyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum ya. Keşke aynı şekilde şu hız uyarısını da devreden çıkarabilsek şöyle bir tuşla. Şimdi fiyatların detayına girmeyeceğim çünkü siz bu videoyu seyrettiğinizde kim bilir ne zaman olur. Onun için şu sıralar şöyle diyeyim, 2750 civarında bu aracın fiyatı benzinli haliyle. Eğer dizel istiyorsanız 100 bin lira daha ucuz. Eğer Tributo Italiano istemiyorsanız, Veloce isterseniz o da 100 bin lira daha ucuz. Onu da belirtmiş olayım. Yalnız bu donanımda mantıklı mı? Bence şöyle diyeyim size, tasarımındaki değişiklikleri beğeniyorsanız çok mantıklı. Çünkü bu aracın standart donanımda sunulan bazı şeyler zaten Veloce'nin opsiyon paketlerinin içerisinde ve opsiyon paketlerini aldığınızda zaten bu fiyata geliyor. Bu size yani ekstra, iki tane ekstra işte böyle dış görünüş ve jantlar mantlar gibi ekstraları veriyor. Onun için mantıklı diyebiliriz. Motor seçenekler arasında da bence en mantıklısı bu. En yeni şanzıman bunda, en yeni motor bunda, hibrit, çok yakmıyor falan falan. Onun için Alfa Romeo Tonale'ler arasında bence en mantıklısı bu. Ama ve lakin rakipleri de yok değil. Şöyle bir düşünüyorum ve son zamanlarda büyüyen Mini Countryman aklıma geliyor. Onda da 1.5 litre hacimli 48 volt motor var falan falan. Çok benziyor yani, o 170 beygir, bu 160 beygir. 7 ileri çift kavramalı şanzıman ikisinde de bulunuyor. Countryman de biliyorsunuz yeni nesille birlikte C segmentine adım attı. Onun için tehlikeli bir rakip. Şunun fiyatı Countryman'in başlangıç fiyatıyla aynı. Vallahi insanları düşündürür.